Var var. Ağzını açtım balık geldi.
Var var var.
Hay maşallah.
Açma şu ağzını kardeşim ya. Adamın canı sıkma. Açtın ağzını balık geldi. Ya da
Adam atıyor vallahi. Maşallah.
Öyle yapmak lazım.
<laughs>
Öyle yapmasa düşer.
Evet. Çok hassas çekilmesi gerekiyor.
Yakında senin oğlan da saçmaladı böyle abi şey yapar.
Evet, burası Ünye iskelesi.
Reddi ne geldi? Olta mı geldi?
Gördüğünüz gibi rızkının peşinde koşanlara böyle nasipler geliyor.
Şey gelmiş. Geçen şeyde gördüm.
Ünye'den hayırlı akşamlar dileyelim. Az sonra akşam vakti gece yarılarına kadar böyle devam ediyorlar.
Arası var ya.